Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Zına zaman zına.
Tamam, anlat bakalım. O elindekiler ne?
Mickey.
Mickey. Mickey'yi seviyor musun?
Evet.
Peki şu kenarda bir de aslan mı görüyorum?
Yok.
Hmm. Topu mu düşürdün?
Ancak gelmeden anlatacağım şimdi.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Hadi tanıt bakalım Efe. Bu sefer hangilerini tanıtacaksın?
Miyav.
Minyon. Bunlar peluş oyuncakların galiba.
Yapış. Ne?
Daha önce arabalarını tanıtmıştın sanırım. Bunlar içinde böyle yumuş yumuş olanlar değil mi?
Milyon adamın.
Minyon tanıt, tamam.
Min.
Hangi renk?
Mavi.
Neresi mavi?
Suya.
Göster, ben göremiyorum.
Bak.
Üstü hangi renk?
Üstü de mavi.
Üstü sarı sanki.
Yok mavi.
Şur şuraları hangi renk?
Suya.
Aa, şurası
Orası. Mavi.
sarı.
Mavi.
Peki bu arkasını dönmüş olan arkadaş kim?
Ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Kanadayım. Tap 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 tap. Tap tap. Tap tap. Kanadayım. Tap.